Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft serisine başlıyoruz. Uhu. Alkış sesleri. Altyazı gibi. Şimdi ilk önce odun kırmamız gerekiyor oyun için. Ve şu an kırıyorum. Evet. İlk ağacımızı kırdık mı? Kırdık. Evet. Şimdi bunları tahtaya çeviriyorum. Benim ilk önceliğim çubuktur bu arada. Ben çubuk... Ne? Arkadaşlar ne olduğunu soruyorsanız şunlardan bu arada bak. Yani hile açmış falan demeyin. Normalde oynuyoruz, o yüzden kılıca da ihtiyacım yok. Ama baltayla savunacağım kendimi söyleyeceğim. Normaldeyiz, ona bakıyorum şu an. Yani maden çok zor olacak. İlerideki zamanlarda belki sakin olabilirim. Hatta oyunda biz maden yapmak için bir sakin alacağım. Şu an sakindeyiz arkadaşlar. Hmm, devam devam devam. Şu an hiç açlık sorunumuz yok. Bir yatak yapalım falan. Ev yaptıktan sonra böyle ne bileyim kolaya falan iniyoruz. Normal zor. Normale bağlıyım. Ya direkt başlayayım da bir an önce video çekmek için direkt normale almıştım. Ee, buradan biz birazdan ayrılacağız ve crafting table'ımızdan şimdi burada iki, sekiz tane çubuk yapayım. Taş kazma, taş balta yapalım. Bir tane de taş kılıç. Şimdi önceden önlem alıyorum. Böyle koyun arayışına çıkalım. Aha, ilk koyunu bulduk. Wow, kuşa. Şey, kuşa.
Oo, dur dur. Biz buradan balık avlayarak hiç buralarda yakınlarda köpek varsa çok ya, böyle koyun da avlamış çıkar. Aa, ileride bir koyun var. Hemen onu alıyorum. <laughs> İşte şimdi alıyorum. Niye kılıcım varken baltayla öldürüyorsun dersen? Oha, son koyunumuzu da bulmuş olduk. Artık yatağımız var. Tabii seni de öldüreceğim. Ha. Ya bu çok zarar veriyor. Ben bunu niye yaptım? Hiç de bir işe yaramıyor. Şunu kırayım hazır. Ben, bu arada bu Bedrock'ta var sadece bu özellik yıkılmış. Java'da yok. Şimdi sandalye. Ay sandalye mi dedim, açılışımı mı? Ay, crafting table'ımızı alalım. Hmm, yatak yapmamız gerekiyor. Ama yatak içinde benim şunlara ihtiyacım. Bunlardan iki tane çıkıyor diye biliyorum. Kırmızı renk. Evet. Crafting table'ın da şuralarda bir su gerekiyordu. Bakayım. Aa, benim kırmızı renge ihtiyacım yokmuş. Crafting table'ımı bulmam gerekiyor şu an. Bakayım bir ağaçların nerede? Bakalım. Ah, burada olması gerek. Evet. Buradan dokun en yakın zaman. Ha, yatak. Ben kırmızı yönü aslında. Ya kırmızı yün bana çok tatlı geliyor. Dur ya, yakınlarda hiç farklı bir renk var mı? Yok. Ben kırmızı diyeceğim de dur. Benim bir tane fazladan yünüm var. Ya ben işte kırmızı ile yapacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar şey ya, böyle odunlara göre yataklar olsa güzel olmaz mı ya da gerçekte öyle yani, Minecraft'ta da öyle olsa. Şimdi ilk yatağımız hazır. Zaten tek bir yatağımız olacak böyle. Şimdi ev yapmamız gerekiyor. Ev için oduna ihtiyacımız var. Biraz ağaç kıralım. Barınak inşa etmemiz gerekiyor. Ama bunu diğer bölümde falan da yaparız. Böyle ama neyse. Ne bileyim, bugün de yapabiliriz. Ev ama böyle hepsini tamamlayamayız.
Bu arada oyunu ben ne için yapacağım buldum. Arkadaşlar tablo için nasıl peki? Ama hani geliyoruz, buradan iniyoruz. Bize bir otuz tane odun falan yeterli olur. Çok büyük bir ev yapacağımı düşünmüyorum çünkü. Hemen geliyorum. Aa, aa dur, ilerideki adalara bakacağım. Arkadaşlar aslında evimizi şuraya yapabiliriz. Dur, dur. Yanlışlıkla yer buldum güzel. Aa, sonra bak, köpek bulursak diye bunları alayım. Biz bu arada video dışında kasılırım ben belki. Ya da bırakabilirim. Oo, güzelmiş alan, güzel. Bak şuralara dur dur topraklar koyacağım. Onu genişletmek için. Şöyle bakayım. Çok güzel oldu. Ee, şu an bak orada da ileride güzel ağaçlardı. Ne bileyim, bura bana çok uygun geldi bu arada. Guns, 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 guns. Ay ben ne yapıyorum ya? Ne? Çalışma masası orada kaldı ama sıkıntı değil. Manzaralı bir evimiz oldu, ne güzel. Madeni de oraya açarız. Biraz uzak olsun ev maden. Ne yapalım yani. Hem burada da kumlar da var yani, kumlar da alırız. Orada da var. Şurada kumlar güzel. Güzel yer bulduk. Baya baya güzel. Ama çok küçük oldu evimiz. Ne bileyim, daha büyük olabilirmiş gibi. Ama odunum bitti. Allah'tan on dokuz tane daha odunum var. Bu seri mükemmel olacak. Amaç oyunu bitirmek. Bitiremeyiz. Henüz belli olmuyor derken. Bu arada yer büyük ihtimalle çimen kalır ya. Çok güzel ev yapmam ben. Boşu boşuna zaman harcamak oluyor bu çünkü. Ben de. Hmm. Güzel devam ediyoruz. Şöyle tamam, buradan devam.
Hmm, güzel oldu. Hmm. Ben şu yan taraftan toprak alalım. Arkadaşlar şu an güzelce devam ediyoruz ve evimizin neredeyse yarısı bitmek üzere. Crafting table'ımızı da alalım. Şuraya koyalım. Kapımızı yapalım. Değil mi? Niye buradan yapmayayım? Şöyle hızlıca yapayım. Bir tanesi fazladan. Bir şey olmaz fazladan olması. Biz de boşu boşuna odun harcamış gibi gözükmemek için yaparız. Öyle devam. Şöyle. Evet. Bu dünya çok güzel olacak. İleride de kolaya falan alacağız. Örümceklerden dolayı biz ne... Bu arada size bir şey diyeyim mi? Ne kadar az şey böyle ne bileyim cam ne kadar kısa yaparsanız camlarınızın yerini o kadar iyidir. Çünkü mesela örümcek bebek zombi falan oradan geçebilir. Ama bebek zombiyi geçirmemek çok kolay yani oradan. Şey böyle böyle hiç oraya fazladan blok koymasın. Bebek zombi de ona tırmanamaz. Falan olur. Bir blokluk bir de örümcek var. O yüzden cam koyuyoruz. Yani o yüzden cam koyuyorlar. Yoksa camın başka bir anlamı yok. Bir de güzel gözüküyor cam. Şöyle. Evimizin hepsini bugün yapamam. Yani. Zeminle ama atarız. Bu. Hmm. Le bu bu la bu bu.
Şimdi yatak çok uzaktır. Uyuyoruz. Artık biz öldüğümüzde buradan doğacağız. Güzel oluyor evimiz. Odun kırma zamanı. Nerede? Kaç tane taşım var? Yedi. Dur ya, bir tane balık avlayayım belki. İçinden senin kemik çıkar mı? Çıkar mı? Çıkar mı? Çıkar mı? Çıkar mı? Çıkmadı. Burada sarmaşıkları kullanırım. Ay. Hmm. No, ay. Güzel de gözüküyor yani. Evimiz buradan gayet de. Ve ada. Adada mahsur kalmışız gibi de. Biz belki derken dur, odun cennetine geldik. Birazcık odun kır. Şu ağacı kırayım bir. Yani ya da uğraşamam şimdi. Şuradan biraz taş kıralım. Devam. Burada diğer yere niye kullanmışım arkadaşlar? İki nedeni var. Bir, orası çok karanlık. Bu arada arkadaşlar X-ray açabilirim yani. Öyle bir şey sonra hileci falan demeyeyim. Belki X-ray açmam ama bura çok karanlık oluyor. Dur ya, ben sadece taş kazmayacaktım. Ben akıl hmm. Taş kazacağım. Kaç tane taş oldu? on dokuz. Hı. İnek dur dur. Maden şimdi dur. Ben burada bir yerde maden var mı hiç? Aa! Maden dur dur. Burası aslında mantıklı bir yer taş kaz. Şimdi gün ışığında bedava taş. Hem de gün ışığında. Woohoo. Bu seri çok güzel gidiyor ya.
Arkadaşlar bir şeye bakacağım. Şarjım on bir. Birazdan. Aa, oyunum dondu. Arkadaşlar Herobrine geldi. <laughs> Şaka şaka. Herobrine gelmedi tabii ki. Oyunum kasmaya başladı. Herhalde videodayım diye. Hala kayıtta mıyız? Evet. PlayStation serisi de gelecek yakında. Yakında PlayStation'dan seri de gelecek. O dur dur burada. Siz de benim düşündüğümü düşünüyor musunuz? Kum. Ne demek? Cam demek. Cam ne demek? Kum. Aa, aa, aa. Dur, şuraya tahta koyayım. Kendimi korudum bu. Arkadaşım ya biraz boğulayım. Evet, artık boğulamıyorum. Yes be. Ya, arkadaşlar böyle bir şey yok yani. Hile bu basbayağı. Bak. Şunun üstündekini kırıyorum. Şuradan su geliyor. Bak bunu kırıyorum. Aklıma mükemmel bir fikir geldi. <laughs> İki kum. Ha. Hmm. Sanırım taktiğim. Aa bak. Bir fikrim var şu an. Üstüne kum koyacağım. Aa dur. Ya! En üstteki tahta. Hayır o değil. Evet. Şöyle. Aha çok iyi oldu bu. Artık su gelemiyor. Sen şaka yapıyorsun. Bu çok işime geldi. Dur on bir tane kum olmuş. Bu çok iyi. Şurada ada. Hemen adamıza geri gidelim. Tahtamız da var zaten artık.
Böyle devam edeceğiz. Bütün seri böyle değil mi? Meşale yapmak için aklıma mükemmel bir fikir, fikir geldi. Acaba oluyor muydu ya? Hatırlamıyorum ama deneyeceğim şimdi. Odun pişirince kömür oluyor yani. Hı. Dur. <laughs> İlk önce fırın yapmam gerekiyor. Fırın, fırın, fırın. beş yüz tane fırın. Fırın. Ha, fırın değil mi ya adı? Ocak mı yazıyor? Ocak. Nasıl? Adın ocak mı? Arkadaşlar ne zamandan beri ocak diye geçiyor adı? Bak böyle mi yapılıyordu? Hayır, odun pişirmem gerekiyor. Biraz odun toplamamız gerekiyor. Meşale yaptıktan sonra bitirelim, yarın devam edelim ya da bugün. Ben bunu neden böyle yapıyorum biliyor musun? Gün içinde vaktim olması için yani kısa yapıyorum. Kapağı yapmam yarım saatimi alacak. O yüzden yani kısa oluyor bazen videolar ama bir saatlik videolar da atacağım. yetmiş abone için teşekkürler. Şimdiki hedef seksen. Bu arada bayağı bir oldu. Ben bir ara YouTube'u bıraktım neredeyse ben. O kadar çok küsmüştüm ben YouTube'a. Biliyor muydunuz bunu? Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ben bir dönem şey şöyle bir depresyon demeyeyim de üzüntü kapmıştım ben YouTube'dan. Böyle ne bileyim hesabım gitmişti, eski hesabım. Sonra ne bileyim başka böyle ben çok abone kazanamıyordum. O yüzden üzülüyordum. Odun kömürü yapıyorum. Bir tanesini pişireceğim sadece. Odun kömürüyle meşale yapılıyor mu onu öğrenmek için. Nasıl daha pişiyor mu? Ha, kendi piş. Ha, anlamadım ya, anlamadım. Meşale yapılıyor mu? Şimdi onu deneyeceğiz. Şöyle yapılıyor. Benim şimdi kömür ihtiyacım bitti. Tahtaları da alayım şöyle. Şurayı da tamamlayayım. Şurayı da böyle olacak buraya yani. Ve videoyu da şöyle bitirelim. Evimiz daha devam edecek. Bay bay.